Gözde hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ ol. Bu videoda Samsung Galaxy S6 Edge Plus'ı konuşacağız seninle.
Evet.
Böyle biraz destansı bir ismi var.
Evet.
Önce dış tasarımıyla başlayalım sence. Nasıl görünüyor telefon?
Harika görünüyor telefon.
Nesini beğendin?
Süper. Yani rengini bir kere çok beğendim. Başka renk alternatiflerini bilmiyorum. Rengi çok güzel. Ekranı mükemmel. Yani hiç görmediğim ve ya ben biraz değişik şeyleri severim böyle normal olmayan.
Hı hı.
Harika görünüyor. Ben çok beğendim tasarımını falan. Süper.
Bu telefonda fark etmişsindir aslında en böyle ilginç olan kavisli tasarımı.
Evet, ekranı. Yani bu tabii benim için çok uygun olmayabilir. Ben bunu çok çizerim. Çantaya at, çantadan çıkar, elinden düşür. Günde 15 kere telefon düşürdüğüm için.
Hı hı. Ya onun için aslında şey var.
<laughs>
Corning Gorilla Glass 4 isminde telefonun hem önünde hem de arkasında bir cam teknolojisi var. Öyle kolay kolay çizilmiyor.
Hmm, değil mi? Mutlaka olması lazım zaten ama harika gözüküyor.
Yani evet, çünkü çok müsait.
Mükemmel.
O telefonun her iki tarafında da kavis olması, işte önde bir çerçeve olmaması hem görünüş açısından hem de işte elde tutarken nasıl hissettiriyor sana?
Hı hı. Çok hafif. Zaten benim telefonları düşürme sebeplerimden bir tanesi de ağır olması telefonumun.
Hı hı.
Sürekli çat çut düşürüyorum. Bu çok hafif ve çok ince bir telefon. Yani sanki içinde hiçbir şey yokmuş gibi. Kağıt gibi. Süper.
O görünüşün yanı sıra o kavisli ekranda bir menü açılıyor telefonu açtığın zaman. Orada yine işte en çok kullandığın uygulamaları ve en çok aradığın kişileri oraya atayarak işte telefonun o kavisli yan tarafından oralara ulaşabiliyorsun.
Hı hı. Şuradan.
Aynen.
Evet. Çok güzelmiş.
Şimdi menülerde gezmeni isteyeceğim ama sen zaten S4 kullanmışsın daha önce.
Evet.
Az çok Samsung arayüzüne alışkınsındır. Bir baksana nasıl gelecek sana, hani kolay mı kullanımı?
Hı hı. Özlemişim diye.
<laughs>
<laughs> Çok kolay ya. Yani Samsung bana hep daha kolay gelmiştir zaten iPhone'lardan ama bu tabii ne kadar uygulama yüklediğine bağlı. Çok güzel gözüküyor. Ekranına bayıldım telefonun zaten.
Ekranın böyle parlaklığından falan bahsediyorsun değil mi?
Harika. Evet, evet, evet.
Canlılığından.
Ve o kavislerinden de bahsediyorum. Yani menüyü bile çok farklı gösteriyor.
Hı hı. Bir selfie çekmek ister misin Galaxy S6 Edge Plus'la?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki isterim.
<laughs>
Bir dakika. Hazır olacağım inşallah.
Aa, zamanlama açıkmış. Bekliyoruz.
<laughs> Çok mu?
<laughs> 3, 2, 1. Evet, çektim. Ay bu biraz fazla detay gösteriyormuş ama.
<laughs>
<laughs> Ay süper. Çok güzel. İşte ya fotoğrafta bile belli ediyor o kavislerinin. Kavisleri fotoğrafı bile güzel yapıyor yani.
Hı hı.
Çok çok beğendim ben bu telefonu.
Çektiği fotoğrafın kalitesini falan olur.
Siz de çekeyim. <laughs> Gerçekten.
Ama çok ters ışıkta kalıyoruz ama çek.
Aa, bence bu aydınlatır sizi. Hemen çekiyorum. <laughs> Bozmadan. Çektim. Süper. Sizi biraz evet karanlık çekti ama ben.
<laughs> Selfie şeyinden memnunsun değil mi?
Ben ve siz diye. Evet. Harika.
Bir telefonu alırken en çok hakikaten kamerası mı en çok belirleyici oluyor tasarımıyla beraber?
Ya şimdi evet ben ilk görüşte aşka inanırım da birazcık. Yani ilk gördüğümde etkilenmem lazım. İlk görüntüsü çok önemli telefonun.
Hı hı.
Yani öyle çok işte kamerasına kaç neydi kamerasının şeyi?
Neyi? Megapikseli falan.
Evet, megapikseline falan çok dikkat etmem.
Hı hı.
Yani güzel çekiyor mu? Çekiyor evet. Kaç megapiksel diye sormam mesela. İlk baktığımda evet kamerasını nasıl çekeceği olur. Yani ilk baktığım görünüşü olur. İkincisi elime aldığımda telefonu kamerasına bakarım.
Hı hı.
Diğer şeylerini yani çok kullanmaya başladıkça anlarım herhalde.
Peki şeyi merak ediyorum. iPhone 6s'i kullanıyorsun şu anda ve tahminimce çok uzun olmadı alalı zaten hani.
6 kullanıyorum.
Ha, 6 kullanıyorsun sen. Peki onu alırken mesela Android'li rakiplerini hiç denedin mi yoksa hani ben iPhone alacağım deyip iPhone mu aldın?
Hiç denemedim. Çünkü çevremde herkes iPhone aldığı için bana hadi artık iPhone'a dön, iPhone'a dön diyorlardı.
Hı hı.
Ben Samsung kullanıyordum. Ekranım falan paramparçaydı artık. O kadar vazgeçemiyordum telefonumdan, S4'ten.
Hı hı.
O zaman tabii bu telefonlar yoktu. Sonra arkadaşlarımın çok ısrarı üzerine artık yani telefonum hiç kullanılamayacağını anladığım için iPhone'a geçtim. O da o ısrarlarından dolayı ben çok memnundum telefondan. Yani arkadaşlarımın iPhone'larını elime alıyordum, giremiyordum.
Anladım.
Birini ara deseler arayamıyordum mesela, o kadar şeydim.
Peki sence bu elinde tuttuğun telefonun fiyatı ne kadardır yaklaşık olarak?
<laughs> İşte bu. Yani bu da 3200 gibi falandır.
Yani aslında bayağı bunda biraz daha yaklaştın. İşte 3100 ile galiba ilk satışı çıktı.
Evet.
Şimdi klasik bir Samsung şeyi olarak bir 3000'e falan inmiştir.
Evet.
O civarlarda. Şeyi de merak ediyorum. Sen bir telefon alırken bir üst sınırın var mıdır? Yani işte bir telefona şu kadar vermem, en çok şu kadar veririm falan.
Yok, beğenmem önemli.
Allah ne verdiyse.
<laughs> Neyse. Evet, beğenmem önemli yani. Fiyatı da çok önemli değil benim için. Düşükmüş, yüksekmiş diye alayım falan. Beğenmem önemli.
Peki şu telefona mesela işte 3000 lira verirken için acır mı? Yani sence 3000 lirayı hak ediyor mu bu telefon?
Acımaz. Buna acımaz. Net söylüyorum yani.
Bunu bayağı sevdin o zaman.
<laughs> Buna acımaz.
<laughs>
<laughs> Evet. Sevdim, çok sevdim.
O zaman çok teşekkürler Gözde.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.